Evet arkadaşlar, stepn Go serimizde yeni bir video ile karşınızdayız. GGT kazancını inceliyor olacağız. Bir önceki videomuzda mücevher ve soketleri incelemiştik. Şimdi dostlar, biliyorsunuz bu oyunun tokeni GGT olacak. GGT ilk başlarda sadece oyun içerisinde bilinen bir token olacak. Dışarıda alım satım olmayacak. İlerleyen zamanlarda onu da açmayı düşünüyoruz diyorlar. Şimdi bakalım bu GGT'yi biz nasıl kazanacakmışız? GGT nasıl kazanılır? Kullanıcılar NFT spor ayakkabılarıyla açık havaya çıktıklarında ilgili düğmeye basarak GGT kazanmayı seçebilirler. Güzel. GGT, şimdi bu kazanç muhabbetinde önceki videolarda anlattık. 4 tane seçenekten birisini seçeceksiniz dostlar. Hem onu kazanayım hem bunu kazanayım yok. Mesela biz şu an GGT kazanmayı anlatıyoruz. Belki başka videoda kutuları kazanmayı anlatacağız falan böyle, tamam. Farklı farklı seçenekler var. GGT kazancımızı neler etkilermiş? Aynı bu sistemdeki efficiency'ye benziyor. Verimlilik GST kazancına benziyor. Bakalım neler etkiliyormuş. Spor ayakkabının türü, düzeyi, verimlilik, özellik değeri ve kalitesi kazancımızı etkiliyormuş. Başka verimlilik, mücevher seviyesi ve karşılık gelen soket kalitesi. Bir önceki videoda soketleri anlatmıştık. Üzerine takılan mücevherleri de anlatmıştık. Onların kalitesi. Yani puanımızı arttıracak ya, o yüzden. Tüketilen enerji. Ne kadar fazla enerji tüketirsen o kadar çok kazanacaksın. Zaten bu böyledir. Kondisyon düzeyi de ayrı bir muhabbet. İlerleyen videolarda anlatacağız. Bir de kondisyonun puanımız olacak. Oradan da ek getiri sağlayacakmış bize. Günlük kazanç limiti nasıl arttırılır? Aynı bizim STEPN'deki gibi GST kazancı mesela 300 limiti vardır ya. GGT'nin de bir kazanç limiti varmış. Ve bu nasıl arttırılacakmış? Kullanıcılar 5/5 günlük GGT limitiyle başlar. Allah Allah, 5 GGT mi kazanabileceğiz günlük? Bayağı az. Zaten STEPN'de de bir level ayakkabı kaç? 5 GST falan mı kazandırıyor? Level 300'e çıkmak için sen zaten STEPN'de de 30 level bir ayakkabın olursa 300 GST limitine çıkıyorsun. Bu da yeni başlangıç bir ayakkabı için 5 diyor. Onu yükselttikçe o artacak. Tamam. Sınır 300 GGT'de zirveye ulaşıyor. Ha, aynı STEPN'deki gibi 300 GGT'ye dayamışlar. Günlük jeton sınırı spor ayakkabıların seviyesi yükselttirerek artırılabilir. Aynen bahsettiğimiz gibi seviye yükselttikçe demek ki 30'a doğru gelince, seviyemiz 30'a gelince 300 GGT limitine de gelmiş oluyoruz. Kullanıcılar gems yakarak GGT sınırını kalıcı olarak 300'ün üzerine çıkarabilirler. Kullanıcı yakılacak taşları seçtiğinde sistem GGT sınırını artırabileceğini otomatik olarak hesaplayacaktır. Yani sen taş yakarak bu 300'ü arttırabilirsin diyor. Çok da fazla burada detaya girmemiş dostlar. GGT kazancı böyleydi. Bir sonrakinde enerji ve enerji limitini anlatacağız.